Bir dakika arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bana bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir harita geldi. Bakın şöyle bir harita. Bakın. Bakın. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ben size bu haritada ne kullanacağınıza bilgi vereceğim arkadaşlar. Bu arada, bu arada hez- konuşamadım. Ezan okunuyor arkadaşlar. Arkadaşlar siz de emeğimin karşı olarak aşağıdan kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Şu küçük gülücük için. Ya bakın az önce geçti gülücük. Gördünüz. Yazı geldi. Onu da durdurup okuyabilirsiniz arkadaşlar. Önemli şeyler var. O dediklerimi yaparsanız size çok teşekkür ederim diyorum. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar ben bir kere denedim. Öncelikle burada Edgar çok güzel gider. Deniyorum. İstiyorsanız deneyeceğim. Bu arada açılan kadar size kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Açıldı arkadaşlar. Uuu, herkes ortaya gitti. Bekleyeceğim, bekleyeceğim. Size bu haritayla ilgili taktikler vereceğim. Çünkü bu harita yeni geldi arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir Edgar çok güzel gider. Şunu direkt alır. Hop! Aga alamadım. Çünkü ortaya aldı. Arkadaşlar ben alamadım diye siz de üzülmeyin. Çünkü siz alabilirsiniz. Evet. Bekleyelim. Bu arada ses geliyor. Arkadaşlar bu bize atabilir ultiyi, atamadı, tamam. Ortaya alması önemli de ortayı burada ortaya almak da önemli de siz bekleyebilirsiniz. Adam eğer Edgar değilse, El Primo değilse sizin üstünüze atlayamayacağı için arkadaşlar bekleyin. Bekleyin. Geldiğinde bakalım. Ya diğer çare ilk önce siz atlayacaksınız oraya. Süperiniz de oldu mu? Al al al. Abi nasıl alamadı? Ama yine kupa kasıyorsunuz. Ya da diğer çare şu arkadaşlar. Bugün bu oyu da alabiliriz beyler. Diğer çare bu arkadaşlar. Ortaya direkt atlıyorsunuz. Aksesuarınız varsa çok iyi. Aga ben niye bugün oynayamıyorum? Bugün oynama kotamı arkadaşlar özür dilerim. Yemin ediyorum bu verdiğim taktikler işe yarıyor. Ama arkadaşlar ben bugün Nono Live'da canlı yayın yaptım. Bayağı bir kupa kastım. Onun için oynayamıyorum. Ondan dolayı da özür dilerim. Sabrediyorum. Kimse ortaya gitmedi. O zaman ben gidiyorum çünkü bu manyak beni alacak. Sabrediyorum, sabrediyorum, sabredemiyorum ya.
Ne oldu bana lan? Ellerimde derman kalmadı. Çünkü Nonolive'da arkadaşlar çok oynuyor. Hatta bakın Nonolive I D'mi buraya koyuyorum. Gidebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar Allah çarpsın bu dediklerim sizin işinize yarayacak arkadaşlar. Arkadaşlar boş yere ben niye Allah çarpsın diyeyim. Sadece arkadaşlar yorulduğum için oynayamıyorum. Onun için de teşekkür ederim. Teşekkür ederim diyorum ya. Bakın aklım karıştı. Allah çarpsın. Bu dediklerim işe yarıyor. Bir daha deneyeceğiz sonra sıradaki şeyimize geçeceğiz. Bak öldü baba. Ben direkt zıplıyorum, zıpladım. Dynamite'la beraber zıpladım. Evet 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 evet. Uçtum. Burası benim, burası benim. Sabrederseniz muradınıza erersiniz arkadaşlar. Evet. Çok iyi dedim, bu taktik işe yarıyor. Çabuk almanız lazım. Ben bir tane kötü, ben öleceğim herhalde. Herhalde öleceğim. Aga ben nasıl alayım bunları? Aldım. Uçtum. Süperim dolu, süperim dolu. Uçtum süperimle. Tamam. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Tarat attı manyak. Ne taratı lan bu? Geliyorum lan üstünüze. Gel lan buraya. Gel lan. Bum. Ne yapacaksın? Jesse. Bum. yüz yirmi üç canla ne yapacaksın? Gel gel. Al bunu. İşte bu. Sen ne yapacaksın Penny? Ah be. Uçamadım. Çakal var ya, senin kadar şanslı birini görmedim. Tamam neyse, ortaya gidiyorum. Tamamdır, ultim de oldu arkadaşlar. Hop. Bu. Tamam. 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 Az kaldı. Gaz gelince de manyayacaklar bunlar. Hemen ortaya gelecekler. Hop. Ben ortaya geleyim. Sabredeceğim ve bekleyeceğim onları. Bu kadar. Teya bak beni almaya çalışıyor. Aga bir pes edin gelin lan. Bir şans deneyin oğlum. Ya uğraşmayacağım seninle. Neyse sen gaz öl. <laughs> Arkadaşlar bir sonraki şeyimiz, karakterimiz Cici Cabbar. Ben Nonolive'da Cici Cabbar dediğim kişi arkadaşlar yanlış anlamıyor. Franks. Evet yanlış duymadınız. Franks. Onu alıyorsunuz. Bakın bu destansı. Çıkmıştı, videosunda çekmiştim. Ya bu ilk önce gelecek ya o ilk önce gelecek, bilmiyorum. Hadi hazır verelim. Benim taktiğim bu, direkt ortaya koşun. Çünkü gücünüz fazla, hiç kimse size bir şey yapamaz. Onu söyleyeyim de bakın. Al. Al, Franks bayağı iş görür size, onu söyleyeyim.
Allah go baya alan hasarı veriyor oğlum, manyak. Hayır. Allah belanızı. Uç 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 uç. Yanlışlıkla geldim. Oh mis, ben gidip gelene kadar gaza bunlar ölmüş. Yanlışlıkla değdim ya. Şunu da almam lazım. Şunu da almam lazım. Evet. Abi bütün herkes üstüme atlıyor. Sıkıyor. Çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Düdün lan. Ah, ucuz kurtulduk. Gel lan buraya. Al şunu. Al şunu. Obali. Gel şunu. Al şunu. Al şunu. Al şunu. Al şunu. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Hop. Şimdi ne yapacaksın? <laughs> Korktu lan. Kıyamam. Bu da gitti. Frank çok iş görüyor. Şu yükü de alayım. Buna hiçbir yük bırakmayacağım. Size dedim Frank çok işe yarıyor. Çok işe yarıyor. Bunu ne zaman atarım? Bakacağım kaç saat kalmış. Belki bu, bu akşam da bunu atabilirim. Bilmiyorum. Belki bu akşam atarım. Bugün pazar. Birincilik. Bunun bitmesine on altı saat kaldı. Saat kaç? Bir dakika arkadaşlar, bir bakayım. Bu yarın öğlen saat on ikiye denk geliyor arkadaşlar. Bu haritanın gelmesi, baktım. Sapladım. Bugün atayım mı? Atayım mı? Bilmiyorum. Diğer şeyimize geçelim. Sonra karar veririm. Burada. Başka neye gider? Jacky alıp oynayabilirsiniz. Evet. Allah, yanlışlıkla savaş topu açmışım. Hemen geliyorum. Bir puanı geldi ve bitirdim arkadaşlar haritayı. Kazandım. Alayım, kime vereyim? Max'a en yakın yoluna. Değil de pardon. Hmm, hmm. yirmilik bana geliyor. Frank Cici Capar. Jacky'yi alıyoruz. Şu haritayı seçiyoruz ve go diyoruz. Evet, orta koşarsanız çok ballısınızdır. Ortası her zaman iş görür. Uh, aldık, tamam. Birinciyiz. Bakın ne kadar alan hasarı verdim. Salise. Gördünüz mü?
Gördünüz mü? Bakın. Bu arada yakında bilgisayardan da gelecek video. Aga bunlar açmamışlar. Hop biri gitti. Hop biri gitti. Oo ne yapıyorsun lan? Hop biri gitti. What the fuck? Dur, bana yaklaşanları böyle alıyorum. Dur. Hop. Biri gitmedi. Bak bu nasıl gitmedi lan? Karın gücü ayrı mı şimdi? Ya biriniz yakması lazım burayı. Kim yakacak ki? Kimse kıramayacak. El Primo kırar ancak. Gel canım. O tarata bak, tarata bak, tarata bak lan. What the fuck? Gitti, hata yaptı. Orada beni öldürebilirdi. Dede aklını çalıştıramadı. Bunlar gaz ölecek ya. Primo'yu da aldım, El Primo'yu ama bunlar gaz ölecek. Gaz ölüyorlar, az kaldı. Az kaldı. <laughs> Yazık oldu. İntihar etti. Kar da intihar etti. Jesse de intihar etti. Go, bitti. Bu kadar be. Yop yop ölmüyorlar. Bakalım başka karakterimiz kalmış mı? Şimdi başka dese... Hmm. Yok arkadaşlar, size dediklerim fazla iş görür. Diğerleri iş görmez. Jackie alan hasarı. Frank alan hasarı. Edgar uçma hasarı. Uçabilip atlayabilir. Ama diğerleri falan fazla iş görmez. Belki Dynamike o kadar iş görür. Hatta deneyeyim. Deneyeyim. Primo bilmiyorum. Primo'nun iş görür mü görmez mi? Dynamike'la ancak bu kadar yaparız. Ya hak aldım lan. What the fuck? Ah mis mis. Ama bu Dynamike'ın çok hasar gibi bir şansı yok da girer girmez öldük. Allah rahmet eylesin. Ölmedik. Ölmedik, yaşıyoruz. Yaşıyoruz, yaşıyoruz. Öldük. Bu kadar Dynamike. Hemen şeyi de göstereyim. El Primo'yu.
Primo'yu aldım. Onların birazcık şansı var. Fark etmez hangi prim olursa olsun. <sighs> Manyaklar. Nasıl kazanacaksınız ha? Ben burayı aldım. Birinci belli değil mi şimdi? Bence belli. Beş yüküm var şimdiden. Altı oldum. Gelene çiğnerim diyorum. Mis. Mis. Aldım. Allah belanızı. Allah'ım. Gittim. Onları almam lazımdı. Onları almak için intihar ettim ama bu iş görür arkadaşlar. Emin olun iş görür. Yemin ediyorum iş görür arkadaşlar bu. Sadece onları almak için yaptım. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamını istiyorsanız. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar daha ki bu tarz videoların devamını istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olup like atıp like atıp bakın arkadaşlar, eğer ki bu tarz videoların devamını istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olup like atıp bildirim tuşunu açmayı unut bildirim bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Küçük tuş arkadaşlar. Küçük böyle. Bu arada normalde boy alabiliriz. Sonra yorumlara yazmayın abi nasıl boy aldın diye, kendimi kısıyorsun diye. Ben bunların hepsini milletin önün gözünde yapıyorum bu arada No Live'da. Benim yardımcımı buldum. Onu da No Live'da anlarsınız bu bo. Bakın boyu alabilirim No Live'da yarın. Onu söyleyeyim, bu da yarın falan gelecek. Yarın gelir. Diğer videoları boş verin. Çünkü bu harita efsane harita. Bu haritayla efsane kupa kasasın. Troll map gibi arkadaşlar bu. Evet arkadaşlar, bu bu içeriklerin devamını istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Emeğimin karşılığı olarak arkadaşlar her gün emeğimin karşılığı her gün video atıyorum bak. Lütfen artık. Hadi bay bay. Brawl Stars Fatih kaçar.